Diye düşünüyorum. Bunu tecrübe olarak söylüyorum.
O zaman buradan son kez şunu anons edelim. 8 Kasım'da herkes, yabancı kökenli olan herkes gitsin.
Evet, evet, evet,
Oylar bu yıl zannediyorum mektupla yapılacak yani.
evet.
Sandık başına gitmeyeceğiz, mektupla yapacağız.
Hı hı.
Bunun da biz üzerimize düşen görevi, bunun nasıl yapıldığını anlatacağız.
Evet. Hı hı.
Biz buradan bir kez daha duyuralım. Sevgili izleyiciler, 8 Kasım'da yapılacak olan Yabancılar Meclisi'ne bizim gibi yabancı kökenliyseniz mutlaka nasıl oy kullanacağınızı öğrenin ve gidin mutlaka bizleri destekleyecek olan kişileri Yabancılar Meclisi'ne girmek için oyumuzu kullanalım diyoruz buradan, değil mi?
Kesinlikle öyle diyoruz ve Yabancılar Meclisleri seçmenin, oy kullanmanın Almanya'da Almanya siyasetine bir ilk basamak olduğunu da böylece söylemek istiyoruz. Kesinlikle.
Teşekkür ediyorum ben size.
Ben teşekkür ederim.
Alman Türkolog Profesör Doktor Klaus Kreiser tarafından yazılan Atatürk isimli kitap, Ludwigshafen şehrindeki Heinrich Pesch Haus'ta yazar tarafından okuyuculara tanıtıldı.
Sevgili izleyiciler, Klaus Kaiser ile birlikteyiz. Hem İstanbul hem de Atatürk'ü anlatan bir kitabı var. Bugün burada çok sayıda vatandaşa kitabını anlatıyor.
Klişe değil Türkiye, Bir Ülke Hareketleniyor adlı 4 programlık serinin ilkinde tarihçi ve Türkolog Profesör Doktor Klaus Kreiser, Osmanlı'dan Cumhuriyet'e uzanan Mustafa Kemal Atatürk'ü anlattı. Toplantıya Mainz Başkonsolosu Aydan Yamancan ve Din Hizmetleri Ateşesi Mehmet İmadettin Türe de katıldı. Atatürk isimli kitabı hakkında 2 saate yakın bilgi veren tarihçi yazar Profesör Doktor Kreiser'in İstanbul'u anlatan bir kitabı daha var. İstanbul kitabının rehber bir kitap olduğunu ifade eden yazar, her iki kitabın da kısa süre içerisinde Türkçe diline çevrileceğini söyledi.
Möbel Gala, Fırsatlar Dünyası'nı sunar.
Möbel Gala Mannheim Şubesi 15 Ekim Perşembe günü hizmete açıldı. Şaban Aydın ve Resul Can isimli iki başarılı işletmecinin Stuttgart'ın ardından Mannheim'a açtıkları ikinci mağazanın açılışında yaptığı süper indirimler halkın yoğun ilgisiyle karşılandı. Yıl sonuna kadar yaptığı indirimlere devam edecek olan Möbel Gala'nın işletmecilerinden Resul Can, gördükleri ilgiden oldukça memnun olduklarını dile getirdi.
Sevgili izleyiciler, Möbel Gala'nın açılışındayız ve şu anda Möbel Gala işletmecilerinden Resul Can'la birlikteyiz. Evet Resul Bey, öncelikle hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Yoğun bir çalışma, yoğun bir çalışma ve dediğiniz tarihte 15 Ekim Perşembe günü açılışı gerçekleşti ve şu anda gerçekten de güzel bir ortam var. Mannheim halkı ilgi gösteriyor. Neler söyleyeceksiniz?
Valla haftalardır, aylardan beri gece gündüz çalışıyoruz.
Hepimiz arkadaşlarla hani bir adım önce açalım, müşterilerimize hizmet verelim diye. Ve nitekim yani bitirdik Allah'a şükür. Her şey çok güzel, dört dörtlük.
Mannheim Möbel Gala İşletme Müdürü Cemil Kebude yeni açılan mağaza hakkında bilgiler verdi.
Resul Bey'in dediği gibi de aylardır sürdürmüş olduğumuz bir çalışma sonucu böyle bir dükkan hazırladık Mannheimlılar için. İnşallah herkes için hayırlı olur. Bütün müşterilerimizi buradaki kampanyalar için bekliyoruz. Geçen hafta sizin programınızda da söylediğimiz gibi kampanyayla ilgili yine tekrar onu yenileyelim isterseniz. Komple biz ev eşyası yeni evlenen çiftlere ve yeniden evini yenilemek isteyen tüm müşterilerimize bu hizmeti buraya getirdik. Bu kampanyanın içinde komple yatak odası var, komple oturma odası var, komple koltuk takımı var ve yanında çocuk odası ile birlikte 9.000 liralık 9.999 euro değerindeki bu mobilyaların hepsini 4.799 euroya kampanya fiyatı yaptık.
Açılışta konuştuğumuz vatandaşlar bir Türk mağazasının Mannheim'a açılmasından duydukları memnuniyeti dile getirdiler.
Möbel Gala'nın açılışındasınız, geziyorsunuz. Nasıl buldunuz mağazayı?
Çok güzel, böyle çok değişik mobilyalar var. Kendimi Türkiye'de gibi hissettim. Yani orada olan her şey burada da var.
Peki bir mobilya mağazasında mutfak eşyalarını da bulmak bir artı mı? Bir bayan olarak neler söyleyeceksiniz?
Her şeyi bulabiliyoruz burada. Yani Alman mağazalarında Türkleri mesela Türkiye'de olan şeyleri bulamıyoruz ama burada her şey var. Türkiye'de olan.
Memnunsunuz.
Memnunuz, evet. Sağ olsun Möbel Gala böyle bir hem Stuttgart'ta hem de burada açtı. Bize böyle bir imkan sunduğu için Möbel Gala'ya teşekkür ediyoruz.
İlginç olan, gözünüze ilginç gelen bir şey var mı içeri girdiğiniz zaman?
Yani koltuk, mobilyalar herhalde tam bilmiyorum ama herhalde hepsi Türkiye'den geliyor. Tahmin ediyorum. Çok hoş, güzel. Yani güzel, göze güzel hitap ediyor. Güzel yani.
Möbel Gala bu haftadan itibaren Avrupa Ekspres işbirliğiyle her hafta bir izleyiciye hediye verecek. İşte bu haftaki hediyemiz.
Evet Şaban Bey, bu hediyemiz ne ilk hafta?
İlk önce ben şu anda bütün müşterilerimize Mannheim'da gösterdikleri ilgiden dolayı teşekkür ederim. Biz de yani bitirmek için sesimiz bile gitti şu anda. Biz şu anda Arzu'nun çaymatiğini bu hafta, yani önümüzdeki haftaki çekilişimize hediye ediyoruz.
Eğer bu ödülü kazanmak istiyorsanız yapmanız gereken tek şey möbelgala@avrupaekspres.net mail adresine adınızı, soyadınızı, adres ve telefonunuzu yazıp göndermek ve çekilişe katılmak. Tüm izleyicilerimize bol şanslar.
Möbel Gala, Fırsatlar Dünyası'nı sundu.
Almanya'nın Karlsruhe şehrinde Türk Günü kutlamaları yapıldı.
Eyalet Müzesi Sarayı'nda yapılan organizasyona Karlsruhe Başkonsolosu Emine Bingen Keşoğlu ve Baden
Üçüncü defa Türk Kültür Günleri isim.
Türkischen Tagen, türkischen Kulturtagen, die wir
Eyalet Müzesi Müdürü Profesör Doktor Harald Siebenmorgen da katıldı. 2 gün süren Türk Günü'ne katılım yoğun oldu. Bugüne özel düzenlenen sergide Osmanlı kültürüne ait eserler yer aldı ve büyük ilgi gördü. Türk Günü'nün Karlsruhe Eyalet Müzesi Sarayı'nda 3. kez düzenlendiğini belirten Karlsruhe Başkonsolosu Emine Bingen Keşoğlu, hem yabancı dostlarımıza hem de ülkelerinden uzakta olan vatandaşlarımıza bir parça vatanlarını anımsatıyoruz dedi.
Bu Karlsruhe'nin çok güzel bir geleneği. Türk kültüründen çeşitli örnekler sunuyoruz. Hem yabancı dostlarımıza hem de ülkelerinden uzakta olan vatandaşlarımıza bir parça vatanlarını anımsatıyoruz. Çok güzel bir toplantı. Konuklar çok kalabalık. Hepsi keyifle izliyorlar. Bugün resmi açılışı vardı. Folklor seyrettik.
Eyalet Müzesi Müdürü Profesör Doktor Harald Siebenmorgen, organizasyona katılımdan memnun olduğunu dile getirirken, Mannheim Motif Halk Dansları Topluluğu'nun sergilediği halk oyunları da ilgiyle izlendi.
türkischen Volkstrachten, die in einer Spezialschule in Izmir
Bulut Obst und Gemüse Mannheim, Großmarkt ekonomisini sunar.
10 yıldır Mannheim halinde hizmet veren Bulut Obst und Gemüse Großhandel firmasının sahibi Kazım Bulut, esnaf ve müşterilerini bilgilendirmeye devam ediyor. Bulut son haftalarda Mannheim halini de kapsayan ve tüm esnafları ciddi şekilde sarsan krizi yorumladı. Her şeyin birbirine bağlantılı olduğunu söyleyen Kazım Bulut, artık Türkler de Almanlar gibi tane tane sebze ve meyve almaya başladı dedi.
Türkler şu anda Almanlar gibi artık kasayı